Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Sahra'ya bir pusula vermek istedi. Ama Hira Sahra'nın asla yolunu kaybetmeyeceğini, çünkü Sahra'nın yanında annesi olduğunu söyledi. Aslında Hira bu sözlerle Orhun'a geçmişi hatırlattı. Hira geçmişte Orhun'un pusulası olduğunu söylemişti. Hira Orhun'un git dediğini hatırlatacak. Hira Sahra'yı asla yalnız bırakmayacağını söyleyerek Sahra'nın bir pusulaya ihtiyacı olmadığını söyleyecek. Orhun Hira'nın gözlerindeki öfkeyi fark edecek. Orhun Hira'nın hala kendisine çok kızgın olduğunu düşünecek. Orhun ve Sahra birlikte ilkleri yaşıyor. Yakında Orhun Sahra için bir bisiklet alacak. Orhun Sahra'ya bisiklete binmeyi de öğretecek, yine Sahra için bir ilk olacak. Orhun'un çok iyi bir baba olacağını düşünenler yoruma Orhun için kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Afife Zerrin'in bu davranışından yine de çok ama çok rahatsız olacak. Afife Zerrin ile konuşacak ve ne yaptığını bildiğini söyleyecek. Bu iki yılan birbirinin sonunu getirsin. Hiç kimse Hira ya da Sahra'ya zarar vermesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Zerrin Orhun'un Sahra ve Hira ile yakın olduğunu söyleyecek Afife'ye. Zerrin Defne'nin Orhun'a ilgisi olduğundan da bahsedecek. Zerrin kız kardeşini korumak için bazı sorularına cevap bulmak istediğini söyleyecek. Afife, Orhun ve Defne'nin evlenme fikrini maalesef beğenecek. Afife Zerrin'e ailesiyle ilgili konularda kimsenin müdahale etmesinden hoşlanmadığını söyleyecek. Zerrin de kendisi için ailesinin çok önemli olduğunu söyleyerek Afife'ye hak verdiğinden bahsedecek. Afife evlilik fikrini olumlu karşıladığını ancak son kararı Orhun'un vereceğini söyleyecek. Maalesef Afife, Orhun'un bir başkasının kızı ile ilgilenmek yerine evlenmesini ve kendi çocuğunu büyüterek ilgilenmesini isteyecek. Benim aldığım bilgiye göre Sahra'nın Orhun'un kızı olduğunu ilk öğrenen kişi ise Cadı Afife olacak. Ama bunun gerçekleşmesine daha zaman var. Ayrıca Afife'nin bu gerçeği Yekta'dan öğreneceği söyleniyor. Sizce Yekta Afife'ye bu gerçeği para ya da şantaj için mi söyleyecek? Düşüncelerinizi bizimle paylaşın lütfen.